Aynen. Kanka sen bırak. Biraz daha yapmaya devam et istersen. Yo yo yo, yap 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 yap. Devam et.
Ne yapıyorsun ya?
Devam etsene. Gerizekalı. Devam et. Devam et. Devam et.
Merhaba, ben Göksu, doğma büyüme Marmaris'liyim. Dün videonun çekildiği saat akşam 23.39'da arkadaşım beraber meydanda beklerken, diğer arkadaşlarımızı beklerken meydanda sadece biz ve o şahıs vardı. O şahıs durup yürüyüp bizim karşımıza geçip cinsel organı çıkartıp oynamaya başladı. Bu benim Marmaris'te 3. defa başıma geliyor. Sadece bu önceki iki olayda belge çekme fırsatım olmamıştı ve yayma fırsatımız olmamıştı. Şimdi o anda hemen videoyu çekmeye başladık. Video çekince hemen koşmaya başladı, kaçmaya başladı. Polislere haber verdik, polisler geldi, ifademizi verdik ama polisler dışında biz de bir şekilde yaymaya ve kadın olarak mücadele edip diğer kadınların da yanında durmaya çalışıyoruz.